Ben burada ciddi bir işbirliğinin olduğunu düşünüyorum. İdlib'de ve Halep'in doğusunda Rusların varlığı var.
Evet.
Orada rej- rejimle birlikte çok ciddi bombardıman yapıyorlar. Hatta e, bizim sınırın güneyinde de e, ciddi operasyonlar yaptılar. Bir yandan e, Halep'in e, güneyinde İranlıların e, operasyonları var ve bunlara göz yumuluyor. Sonuçta e, geri kalan kısımda e, sınırın e, bizim e, güney kalan, bizim güneyimiz ve güney e, doğumuz e, da kalan kısmında ise e, P Y D e, güçlendiriliyor.
Evet.
Bir yandan da o çölün ortasında sanki boş bir alan bırakılıyor. Yani ben açıkçası e, bunun planlı olduğunu düşünüyorum. Yani e, daha önce iki bin altı yılında e, Biden ve Leslie Gelbin yaptığı işte Irak'ın üçe bölünmesi planının benzerinin e, Suriye'ye de uygulanmaya çalıştığı kanaatindeyim.
Hı hı. Soracaktım onu. O zaman
İşte Şiistan, e, Sünnistan ve bir Kürdistan ve ortada e, Bağdat hükümeti.
hı hı.
Benzerinin açıkçası ben Suriye'ye de yapılmaya çalıştığını ve Amerika'nın bunu sistematik olarak yaptığını, e, şu anda yaptığı harekette de aslında o Kürdistan'a alan kazandırmaya çalıştığı kanaatindeyim. Yani içerisine e, Arap güçlerinin katılması, Suriye Demokratik Güçlerinin sadece Arapları yatıştırmak amaçlı ama daha önce P Y D'nin, e, Y P G'nin e, Tel Abyad'da neler yaptığını biliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani e, insan hakları raporlarına da gelen tarzda e, etnik temizlik yaptılar orada.
Evet.
Dolayısıyla Amerika'nın çok planlı bir şekilde Suriye'yi bölme e, yönünde adımlar attığını ve bunu da e, Rusya ile koordine ettiğini düşünüyorum.
Hı
Rusya'nın e, diğer tarafta e, İdlib bölgesinde rejimle operasyonlarına, hatta İran'a bile Halep'in e, güneyinde e, bir alan sağlıyor.
hı. Hı hı.
Burada dezavantajlı olan tek ülke Türkiye. En güçlü P Y D olmayacak. Yani gerek demografik açıdan orada bir landlock bir durumları var.
Hı hı. Hı.
E, yani e, çevreleri Araplarla sarılmış durumda ve e, Araplar da kendi düşmanlarının işbirlikçisi olarak görüyorlar.
Tamam. Hı hı.
Bu şunu getirebilir. Yani P Y D orada var olacaksa Amerika veya Rusya'ya bağımlı olarak yaşayan uydu bir devlet şeklinde olacak. Bu belki onlara rahatlık getirecek ama bulundukları coğrafyadan son derece kopuk İsrailvari bir yapı e, oluşabilir.
Hı hı.
Yani oranın organik bir parçası değil. E, o şekilde kalması Amerikalıların da işine e, yarar açıkçası.
Gelmeyecek mi?
Evet, tabii yarayacak
Yarayacaktır zaten.
E, son derece yarayacaktır.
tabii.
Yani oradaki bütün varlıklarını meşrulaştıracak tarzda bir yapı oluşturur.
Hı hı. Hı hı.
E, ben şunu düşünüyorum, yani Amerika'nın hedefi sadece oradan e, DAEŞ'i tasfiye etmek değil, aynı zamanda Türkiye'yi yönetilebilir bir hale getirmek ve bunu da e, gayet planlı bir şekilde yaptıkları kanaatindeyim. Yani Türkiye'nin bölge ötesinde daha fazla e, alan kazanmasına, oradaki topluluklar üzerinde nüfuzunu artırmasından hiç hoşlanmıyorlar.
E, Türkiye'yi daha yönetilebilir hale getirmek için Türkiye'nin altındaki o terör meselesini, P K K meselesini Demokles'in kılıcı gibi tutmak istiyorlar. Hatta onu e, P Y D ile birlikte daha tahkim etmek istiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla Amerika ile bizim çıkarlarımız örtüşmüyor. Ben Türkiye'nin bu noktada e, açıkçası daha gerçekçi bir pozisyon, tavır takınması gerektiği kanaatindeyim. Yani or- oraların kendi iç e, rekabetini bir kenara bırakıp bizim için e, en temel e, milli e, güvenlik meselesi, devletin bekası konusu, P K K meselesi ve Kürt meselesidir ve bununla ilgili biz risk alacağımızı, alabileceğimizi göstermemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Amerikalılar bizim e, seçeneğimizin olmadığını, bu konuda risk alabilece- alabileceğimizi düşünüyorlar. Bundan dolayı bu kadar rahat e, orada hareket ediyorlar.
Hı hı.
Ama biz temel güvenlik meselemizi birinci sıraya koyduğumuzda Amerikalılara aslında opsiyonlarımızın olduğunu göstermemiz, Ruslarla yakınlaşmamız veya burada İran'la yakınlaşmamız aslında Amerikalıların hamlelerini e, boşa çıkarttıracaktır.
Hı hı.
Yani biz bu hamleyi yaptıktan sonra Amerikalılar e, istemesek de bize gelecekler. Açıkçası Türkiye bunu hiç göstermedi. Türkiye sanki hamleleri son derece sınırlıymış ve Amerika'ya bağımlıymış gibi pozisyon takındı.
Hı hı.
Bence burada Türkiye'nin ciddi bir milli güvenlik, devletin bekası sorunu vardır ve burada her türlü risk alınabilir Türkiye açısından. Ve Amerika'nın çıkarları da bizimle uymuyorsa neden burada Amerika ile paralel gitmek zorundayız?
Hı hı.
Bence bunu sorgulamamız gerekiyor. Türkiye orada ağırlığını koy, koyarsa bence Amerika bunu kabul etmek zorunda kalacak.
Hı hı.
Yani bizim bugüne kadar yaptığımız şeyler önemliydi ama e, gerçekten e, söylediğimiz şeyleri net bir şekilde sahaya yansıtabileceğimizi tam olarak göstermedik. Veya e, siyaset e, seçeneklerimizin Amerika haricinde şekillenebileceğini çok göstermedik.
Hı hı.
Bunu gösterirsek bunu kabul edeceklerdir. Bence bizim aç- yani bizim açımızdan o eşiğe geldik. Artık Türkiye açısından ciddi bir milli güvenlik sorunu vardır.
Evet.
Devletin bekası sorunu vardır. Ve Türkiye burada e, illaki böyle fix menü bir e, müttefiklik ilişkisi içerisinde olarak düşünemez. E, burada e, çeşitli alanlarda Suriye'deki meselede e, Türkiye'nin çıkarları, müttefikliği Amerika ile bir değildir. Hatta orada iyi, öyle.
Evet. Bir süredir öyle.
Yani orada gerekirse Rusya ile bile ilişki kurulabilir ama belki Irak'ta Amerika ile daha yakındır.
Hı hı.
Amerika zaten böyle görüyor. Yani fix menü bir müttefiklik ilişkisi yok.
Hı hı.
Bence müttefikliği kullanırken de burada dikkatli olmamız gerekiyor. Yani şu anda Suriye sınırları içerisinde Türkiye'nin çıkarları ile Amerika'nın çıkarları örtüşmüyor.
Örtüşmüyor.
Türkiye bunu göz önünde bulundurarak başka bir seçeneğe bakması gerekiyor ve bunu çok acil bir şekilde yapması gerekiyor. Ve e, gerekirse e, kendi e, zorlayıcı gücünü de burada kullanması gerekiyor. Ve bunu en azından e, müttefiklerine veya müttefiği olduğunu e, düşünen ülkelere bunu göstermesi gerekiyor. Bundan sonra ben e, resmin birazcık daha değişeceğini düşünüyorum. E, Rusya ile e, bu gerilim ilişkisinin de çok fazla uzatılmasının bizim menfaatimize olmadığını düşünüyorum.